Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. BIST yüz ile ilgili bu hafta için neler bekliyoruz? Bunları konuşacağız. Önümüzdeki hafta ile ilgili bankacılık endeksinin neler bekliyor ve e, korku endeksinin, e, C D S'nin ve iki yıllık tahvil faizi ile ilgili kısa kısa size bilgilendirme yapacağım. Ve önümüzdeki hafta biliyorsunuz Cuma günü e, Moody's'in Türkiye'nin notu ile ilgili bir değerlendirmesi olacak. E, şu an Forex anketine katılan ekonomistlerin e, tahminlerine bakarsak onlar herhangi bir değişiklik beklemiyorlar. Ancak ben yan, e, en azından bir seviye not arttırımı ya da en kötü ihtimalle görünümde bir değişiklik yapmasını tahmin ediyorum. Yani yukarı yönlü, olumlu yönde. Çünkü şöyle baktığınız zaman e, isterseniz şöyle not skalasını ben bir ara videolarda bahsetmiştim ama şöyle kısaca size tekrar bahsedeyim. E, ülkelere verdikleri bu kredi notlarıyla e, sizin ülkenizdeki bankalar ona göre kredi sağlıyorlar yurt dışından. Ona göre maliyetleri oluyor, ona göre faiz ödüyorlar. Yani e, ülkeye verilen bu not Türkiye'ye gelmek isteyen yatırımcıları da etkileyen bir şey. Tabii Moody's'in gözünde biz çöpten başka bir şey değiliz. Öncelikle onu söyleyeyim. İsterseniz şöyle kısaca anlatmam gerekirse bir on katlı apartman düşünün. Yatırım yapılabilir seviye üzerinde bulunan on katlı bir apartman düşünün. Bunun onuncu katında olan ülkeler yatırımı müthiş derecede çeken ülkeler. Yani istediğiniz kadar para koyun hiçbir şey olmaz denilen ülkeler. Tabii iki bin sekiz krizinde batan ülkeler A sınıfı, yani en yüksek seviye not alan ülkeler olduğunu da altını çizerim. Yani e, sanıldığı kadar güvenilir şirketler değillerdir kredi notlarını e, pazarlayan şirketler, kredi notlarını sağlayan dereceleme şirketleri. Şimdi biz neredeyiz diye bakarsak e, şu anda Moody's'in bizim için verdiği not B iki ve o da negatif. Yani bir not veriyorlar, o notun da pozitif, e, nötr ve negatif e, şekilde bölümleri var. Yani pozitif verirse yakın zamanda birazcık daha düzelirsen seni bir üst lige alabilirim demek istiyor. Yani Türkiye için diyor ki seni sana B iki verdim ama bu da negatif. Yani bunun da aşağısını görme ihtimalim var ilerleyen süreçte demek istiyor. Yani Moody's'in gözünde şu anda biz şöyle açtığınız zaman skalayı on katlı apartman demiştim ya, biz eksi beşteyiz Moody's'in gözünde. Eksi beş. Yani yatırım yapılabilir seviyenin beş kat altındayız. Yatırım yapılabilir seviyenin beş kat altındayız. Yani baktığınız zaman bu Moody's'teki bu şirketler, yani önümüz, bizim bu son yatırım yapılabilir seviyeye yaklaştığımız sene iki bin on iki senesiydi. Yani o iki bin on iki seviyesinden beri biz batacağız yani onların gözünde. Ama baktığınız zaman bankacılık sektörümüz varlık olarak üç katını geçmiş durumda aktifleri. Ama onların gözünde biz hala batma arifesindeyiz. Yani bu pek onların gözünde değişmeyecek gibi. Çünkü e, siyasi olarak çok şey anlatıyor bu şirketler.
Önümüzdeki süreçte en azından şöyle bankacılık endeksine giren yüklü para girişine göre ben e, Moody's'in bir açık kapı bıraktığını ve Moody's'in önümüzdeki hafta e, saat on iki itibariyle Türkiye'nin notunu en azından bir puan yukarı taşıyacağını, yani hiç yoktan en azından görünümü negatiften nötre ya da durağına, e, düzeltiyorum, durağından ya da pozitife yönlendireceğini tahmin ediyorum. Umarım e, bahsettiğimiz gibi olur. İsterseniz şöyle e, teknik analiz kısmına geçmeden önce e, şu an takaslarımızda neler var bankacılıkta ona bir göz gezdirelim. E, ben bankacılığa para girişinin olmaya başlayacağı zaman olan üç Kasım seçimlerinden sonraki e, analizleri yapmaya devam ediyorum. Çünkü benim için skala burası. Şöyle Akbank'a baktığımız zaman e, bankacılık endeksindeki sert yükselişten sonra Citibank ve Deutsche Bank'ın yaklaşık yüz altmış milyon lot civarında lot aldığını görüyoruz. Yani bu üç haftalık periyotta bu ciddi bir rakam gibi görünmeyebilir Akbank için ama hisseyi taşımaya yetti. Şöyle genel itibariyle bakarsanız Citibank'ın elinde şu an dokuz yüz beş milyon lot vardı. seksen iki milyon lot, yani aşağı yukarı yüzde on civarlarında, yüzde on, evet yüzde dokuz, yüzde on civarlarında bir lot artışı var. Bu çok e, yüksek bir artış değil ama şöyle ilerleyelim. Vakıfbank'ta, Vakıfbank'ta da Citibank'ın on dört milyonluk lot alışı, Deutsche Bank'ın on milyonluk lot alışı var üç haftada. Seçimden sonra bir giriş oldu bankacılık endeksinde. Tabii Citibank'ta e, payı birazcık daha yüksekti ama bu hafta içinde birazcık kar satışı gerçekleşti Vakıfbank'ta. Bilakis hissesinde de e, birazcık gerileme oldu. E, gücünü kaybetti biraz diyebiliriz şu an için. Citibank'ın elindeki lot miktarını görüyorsunuz. E, çok yüksek meblağda değil. E, ama alışı yüzde yirmi civarlarında oldu. Elindeki portföyü yüzde yirmi civarında arttırmış görünüyor. Garanti Bankası e, BIST'in yeniden lokomotifi olma yolunda ilerliyor. Tabii bunun sebebi Citibank'ın yoğun alımı. Tabii yoğun bir satıştan sonra yoğun bir alım e, bankacı bankacılık için e, güzel bir taşıyıcı oldu. Güvenilir bir veri olarak önümüzde duruyor şu anda. Citibank'ın üç Kasım'da altı yüz altmış beş milyon lot civarında bir lotu vardı. Şu an dokuz yüz yirmi e, hatırlıyorum galiba dokuz yüz yirmi milyon civarındaydı. Yani iki yüz altmış üç milyon lot satın aldı. Deutsche Bank'la birlikte üç yüz milyon lota yakın bir lot alımı bu. Şöyle baktığınız zaman ciddi bir artış bu. Citibank neredeyse elindeki lotu iki katına e, çıkartma girişiminde bulunmuş. Düzeltiyorum, yüzde elli oranında neredeyse arttırmış görünüyor Garanti Bankası'ndaki lot sayısını. Bu ciddi bir alım. Yani e, şu an önümüzü biz göremiyoruz ama bankacılık endeksinde bilhassa garantide yabancıların alışları sizin bilmediğiniz ama ileride öğreneceğiniz ama bizim şu an bildiğimiz şeyler var mesajı verir gibi. Yani önümüzdeki süreçte bankacılık endeksinin yükselmeye devam edeceğini düşünüyorum ben açıkçası. Garanti Bankası biliyorsunuz size bahsettiğim bir pivot e, bölgesi vardı. Yani beş altı yıllık e, bir direnç bölgesinden bahsediyorum. dokuz bölgesi onun üzerinde şu anda. Yani önü açılmış durumda hissenin. Şu an bu pivot bölgeleri diğer bankacılık endekslerine baktığımız zaman, bankalarına baktığımız zaman en yakın Yapı Kredi Bankası'nın olduğunu görüyoruz. Yapı Kredi Bankası biliyorsunuz Türkiye'de kredi kartlarında lider pozisyonda ve, ve muhtemelen yabancının da şu an garantiden sonra en çok tercih ettiği banka olmasının bir sebebi olduğunu düşünüyorum ben. Citibank'taki payı geçtiğimiz hafta yetmiş yedi milyonken bu hafta Citibank'ın yüz yetmiş üç milyon lot civarında arttırdığını görüyoruz. Yani iki katından fazla arttırmış bir haftada. Ben bu haftada birazcık yüz otuz beşi, geçtiğimiz hafta için söylüyorum, yüz otuz beşi test ederiz. Ee, ama e, bu seviyelerde hani kapanırız. Yüksek miktarda bir artış olmaz ama üç yirmiyi de test ederiz diyordum ben ama üç yirmiyi hisse test etmeden yaklaşık üç on yedi bölgelerinden geri geldi. Şu an üç yirmi Yapı Kredi için pivot bölgesi. Yani o bölgeyi kırarsa yukarı tarafta daha ciddi alıcı gelecektir diye düşünüyorum. Yatırım fonları ve Citibank'ın alımları devam ediyor. Citibank'ın yüz yetmiş üç milyonluk alımından sonra şöyle bakıyoruz. dört yüz elli beş milyon lot varken şu an bu üzerine yüz yetmiş üç milyon lot aldı. Bu da yüzde otuz beş yüzde kırk civarlarında bir alım demek. Yani ciddi bir giriş. üç haftada bir böyle bir giriş demek bankacılık endeksinde bizim bilmediğimiz güzel şeyler olacak demek anlamına doğuyor, doğuruyor. Yani diğer hisselerde yan tahtalardan uzak durun bu dönemde dememin sebebi bu. Ama görünen o ki Garanti Bankası ve Yapı Kredi diğer bankalardan birazcık daha öne çıkmaya devam edecek görünüyor. Halk Bankası'ndan yine uyarmıştım daha önce. Mahkemesi olduğu için önümüzdeki iki yıl boyunca yabancının daha az tercih edeceğinden dolayı hissede çok büyük beklentilere girmeyin. Hisse bankacılık endeksinde en ucuz hisse ama yine de tercih edilmemesi e, gerekiyor diye tahmin ediyorum, düşünüyorum. İş Bankası'na baktığımız zaman o da yaklaşık yüzde on civarında elindeki lot miktarını, yüzde on iki yüzde on üç civarlarında lot miktarını arttırdığını görüyoruz son üç hafta içinde. Ama elindeki lota bakarsak yani e, Garanti Bankası ve Yapı Kredi Bankası'ndaki gibi bir alım görmüyorum ben açıkçası. Ama yükseliş trendine geri kalmıyorlar. Az lotla yükseliyorlar. Diğerleri çok büyük para girişiyle yükseliyorlar. Bu benim için çok önemli arkadaşlar. Bu önümüzdeki hafta şöyle yurt dışı vadelilerini saat on ikiden sonra inceleyeceğiz ve sabahleyin tekrar bir analiz yayınlayacağım ben Twitter sayfasından. Şöyle baktığımız zaman korku endeksi diye hitap ettiğimiz V I X endeksi yatırımcıların e, bulunduğu yirmi iki bölgesi itibariyle yılbaşına, yani iki bin yirminin başındaki Covid korkumuzun e, olmadığı döneme doğru bir e, geri dönüş olduğunu gösteriyor. Şöyle bakarsanız ortalama on sekiz yirmi bölgesi bizim korku endeksimizin, yani V I X endeksimizin e, piyasalar için rahatlatıcı olduğu ve piyasaların önünü açan bir e, veri.
Şu an yirmi iki seviyesinde ve geçtiğimiz haftada yirmi beş seviyesinden yavaş yavaş geri gelmeye devam ediyor. yirmi seviyesinin altı, e, muhtemelen yirmi seviyesinin altına e, DAX, e, Dow Jones'un, şurada göstereyim size. Dow Jones endeksimizin otuz bin bölgesini yukarı doğru kırmasıyla olacak bu. otuz bin bölgesini yukarı kırdığında bu hafta olursa bu, ki ben bu hafta olabileceğini tahmin ediyorum. Vaka sayıları her ne kadar artsa da e, piyasada şu an bir e, daha iyi bir fiyatlama var diyeyim size. Korku endeksinin de aşağı gitmesi biz e, piyasaları birazcık daha destekleyecek görünüyor. Önümüzdeki en büyük korku e, Trump'ın bir aksilik çıkartmasıydı. Trump e, seksen milyon oyu Biden eğer e, beni ikna edecek şekilde kanıtlarsa koltuğu bırakacağını beyan etti. Yani e, herhangi bir olumsuz bir tablo oluşmayacak gibi görünüyor önümüzdeki süreçte. Orta Doğu'daki karışmalar, e, İsrail ile İran arasında bir sürtüşme, yani piyasaları etkileyecek bir gelişme olmazsa bu hafta ben yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Şöyle V I X endeksinin önümüzdeki hafta itibariyle yirminin altına gelme ihtimalini değerlendiriyor olacağız bu hafta içinde. Her gün analiz yapmaya çalışacağım endeksi ben. Türkiye'nin C D S dediğimiz risk primi, beş yıllık C D S şu an üç yüz seksen bir seviyesinde. Bizim aşağı yukarı zaten iki yüz elli ile üç yüz arasında genel itibariyle bizim, yani şöyle iki bin on dörtten iki bin on sekizden şöyle baktığınız zaman görüyorsunuz. Yani iki yüz elli üç yüz seviyesi bizim için yani piyasamızın e, şu anki kredi notunu karşılayan bir değer. Yani bunun daha aşağısındaki değerler için faiz indirimin gelmesi gerekiyor ama faiz indirimi gelirken de piyasaların korkmadan buna destek vermesi gerekiyor. Bizim şu an şöyle iki yıllık tahvil faizimize bakar mısınız? Şöyle bakın. Japonya'da, Almanya'da, yani adamların iki yıllık tahvil faizi ekside. Bize bakın on iki on üçte. Görüyor musunuz? Bu dışarıya kaçırdığımız para, bizim maliyetimiz. Yani bizim piyasamızın yukarı gitmesine, yani ülkemizin ekonomisinin ayağa kalkmasını engelleyen şey bu işte. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın sürekli bahsettiği faizin e, ülkemize verdiği zarar işte burada. Kendileri eksi faizle dururken yatırımcı çektiğini gösterebiliyor. E, ama İngiliz, İtalya gibi mesela ekonomilerde şu an çok ciddi sıkıntılar var. Ama yani Avrupa Merkez Bankası e, açıkladığı destek paketleriyle bankacılığını desteklerken adamların notu bizden yedi kat yukarıda. Yani ona rağmen adamların hala durumu çok iyi görünüyor bizden. Ama bizim bankalarımıza herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Yani yüzde dördün de altına yaklaşık yüzde üç buçuk seviyelerine kadar düşmüş durumda Türkiye'deki kredi, batık kredi oranı. Bu müthiş bir değer. Yani İtalya'da bu oranın yüzde dokuz, yüzde on civarlarında olduğunu söylemek isterim size. İsterseniz teknik olarak da şöyle bir konuşalım. Ondan sonra artık videomuza son verelim. Önümüzdeki hafta içerisinde Gene yüz otuz beş bölgesini test edeceğiz. Eğer yüz otuz beş bölgesini aşarsak şurada gördüğünüz yeşil çizginin üzerine çıkmış olacağız. Ve ilk hedefimiz yüz kırk bölgesi. Şöyle daha söylesem daha iyi olacak galiba. bin dört yüz bölgesi. bin dört yüz bölgesine yöneleceğiz. Şu an bizim, e, hafif desteğimiz diyeyim bin üç yüz yirmi bölgesi, yani şurası. Ama şu, e, yeşille kırmızının arasında bizi asıl destekleyecek olan bin üç yüz on, yani yüz otuz bir seviyesi, eski tabiriyle yüz otuz bir bin bölgesi olacak. Ben şu an, e, bin üç yüz on seviyesinin altında bir fiyatlama beklemiyorum açıkçası. on Aralık, şey düzeltiyorum, on bir on iki Aralık'ta galiba, e, Avrupa, e, Avrupa'da bizim için artık bir yaptırım, e, söyleşisinin, toplantısının olacağı bir dönemdeyiz. Bunlarla ilgili gelişmeleri bu hafta devam edeceğiz ve takip edeceğiz. Olası ters durumlarda ben sizi günlük yaptığım analizlerde ve bilakis takas analizlerinde düşüş olursa bunları size mutlaka hatırlatmaya çalışacağım. Takipte olursanız en azından, e, birazcık daha rahat karar vermenizi sağlarım diye tahmin ediyorum önümüzdeki hafta itibariyle. Dolarda, e, bahsettiğim gibi düşüş devam edecek. Şu an, e, sekiz liraları görmesi, geçen hafta söylemiştim Perşembe günü analizimizde. Endeksin yüz otuz beş bölgesini test edecek, test edeceğini, dolarda suni bir yükseliş olduğunu ve sekiz liranın altına tekrar devam edip muhtemelen yedi kırk ve yedi bölgesine önümüzdeki aylarda en azından Şubat ayına kadar görmesini bekliyorum ben. E, ons altında da bin sekiz yüz seviyesi destek bölgesi olarak çalışacaktı benim tahminim ama, e, yine, e, teşvik paketinin Şubat ayına kalması, Biden'ın gelmesiyle, Trump gelseydi hemen teşvik paketi gelecekti ve altın iki bin, e, ons dolara doğru yükselecekti. Ama Biden geldiği için şu an, e, en yakın Şubat'ta devir teslim olur. Düzeltiyorum, Ocak'ta. Şubat'ta da teşvik paketi konuşmaya başlarız. O zaman altın yeniden bin sekiz yüzden bin dokuz yüz ve iki bin, e, dolar seviyesine doğru yeniden toparlanacaktır. Türkiye'de, e, doların da, e, aşağı yukarı yüzde beş ile yüzde on arasında daha düşmesi üzerinde benim bir tahminim var. E, düşmeye devam edecek. Yaklaşık altı doksan seviyeleri, e, ne doğru düşmesini bekliyorum ben önümüzdeki aylarda. E, Şubat ayından sonra tekrar, e, güncelleme yapacağız. Bir aksilik çıkmazsa eğer. Yarın akşam BIST analizinde tekrar görüşmek üzere. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.